Peki stresin yaşlılıktaki yerini konuşacak olursak neler söylersiniz? Vücuttaki stres düzeyinin artmasına neden olan faktörler, eksiklikler ya da belirgin hastalıklar var mı? Nasıl mücadele etmek gerekir bunlarla?
Stres aslında biraz böyle çok her koşulda negatif düşünülecek bir şey değil Nefise Hanım. Stres aslında bizi hayatta tutan bir şey. Eğer biz strese girmezsek çalışmayız. Strese girdiğimiz için para kazanmak istiyoruz. Parasızlıktan korkuyoruz. Strese girdiğimiz için yükselmek istiyoruz.
Bir uyarıcı aslında.
Yükselmek istediğimiz için daha çok okuyoruz. Daha çok tahsil yapmaya çalışıyoruz. Daha çok ilişki kurmaya çalışıyoruz. Daha çok dik durmaya çalışıyoruz falan. Ama problem o kısa süreli bizi motive eden stresle değil zaten. Uzun süreli negatif ve tekrarlayan stresler ömrümüzü ürettikleri stres hormonları, özellikle kortizol ve adrenalin nedeniyle bize kötü stres banyoları yaptırdıkları için damarsal açıdan, hücresel açıdan, pek çok açıdan hayatımızı zindan ediyorlar. Stres bağışıklığı baskılıyor. Stres tansiyonu yükseltiyor. Stres uykuyu kaçırıyor. Stres huzuru bozuyor. Pek çok nedenle nasıl saydıysak iyi yaşlanmanın şartlarını, bunların hepsini bir kalemle silmek istiyorsanız hayatınıza daha fazla kötü stres yüklemeniz lazım. Dolayısıyla stresin ölçüsü ve dozu meselesini ve stresin daha kolay savuşturulması ile ilgili bazı stratejiler, örneğin nefes alıp verme egzersizleri bunun içinde. Yürüyüş muazzam bir stres salar.
Meditasyon.
Meditasyon bize çok uzak. Hep bu yani yoga meditasyon deyip atlıyoruz üzerine ama yani yürümek en önemli meditasyondur mesela. Benim meditasyonum yürümek.
Değil mi? Açık havada.
Şimdi insan bir başka bir konuya atlayayım müsaade ederseniz.
Buyurun.
Bizim üst beynimizle alt beynimiz sürekli kavga halindedir. Ve üst beyin insanlığa bağışlanmış, insanlara bağışlanmış en büyük avantajdır. Ama aynı zamanda en büyük problemlerden biridir. Üst beyin geçmişi düşünür, oradan pişmanlıklar duyar.
Neden?
Üst beyin geleceği planlar, oradan kaygılanır. Bizim dışımızda hiçbir canlı üst beyin nedeniyle sıkıntıya girmez. Strese sokan bizi üst beyindir. Üst beyin alt beynin bağlantısını çok sıkı yaklaştırırsanız o vücudu çok ciddi bir şekilde strese sokan mekanizmalardan biri haline gelir. Onu yok etmek için insanlar ritmik hareketler yaparak üst beyin alt beyin bağlantısını kesmeye çalışırlar. Anlaşılabilsin diye çok basit anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Mesela stresliyken siz masanın üzerine sürekli elinizi vurursunuz. Bu ritmik hareket üst beyin alt beynin bağlantısı koparmak için bizim doğal olarak başvurduğumuz bir hareket. Ya da heyecanlandığınız veya strese girdiğiniz zaman dizinizi sallamaya başlarsınız karşınızdaki kişi.
Evet, ya tırnakları yer falan.
Öbür ritmik tırnak yemek değil ben bahsetmek istediğim.
Değil.
Ritmik hareketler. Bunu aslında insan doğası çözmüş. Örneğin tesbih çekmek tık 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 hem bir dua aracıdır. Dua ile üst beyin alt beyin ilişkisini biraz sakinleştirir. Hem de üst beyin alt beyin ilişkisini ritmik hareketle de biraz sakinleştirir. Yürümek de tesbih çekmek gibidir. Sabit adımlarla düzenli yürüdüğünüz zaman Ciddi bir şekilde stres savar bir mekanizmayı devreye sokarsınız. Benim en büyük stres savarım yürümektir. Ben işimden gelirim, bütün bir gün hastalarımla ilgili, işimle ilgili, okumamla ilgili, kafamda biriken bir sürü düşünceyle ilgili fazla yoğun stresi hemen kendimi yürüme çabasının içine atarak yok etmeye çalışırım. Fırsat bulduğum zaman bunu sabahta yaparım. Bütün mesele burada şu, herkesin kendi meditasyonu kendine ama kendi meditatif davranışlarınızı, yani meditasyon rahatlamanın bir diğer adı.
Evet.
Meditatif ritüellerinizi kendiniz oturtabilirseniz, bu namaz kılmaktır, bu dua etmektir. Ama bilmemiz lazım gelen şey şu, bizim biraz daha stres savar mekanizmalar konusunda bilgilenme ihtiyacımız var. Bu çok kesin ve çok açık, net.
Peki stres kadınlar için mi yoksa erkekler için mi daha tehlikeli diye soracak olursam.
Erkekler için.
Neden?
Kadınlar strese karşı daha dirençliler. Bu çok net. Kadınların hormonal yapıları bir kere zaten buna çok müsait. Çünkü erkekler bir tek testosteron hormonuyla hayatlarını geçiriyorlar. Çoğu iniş çıkıştan haberleri yok. Çok rahatlar. O nedenle stres geldiği zaman yumruk yemiş gibi oluyorlar. Kadınlarda hormon meselesi çok önemli. Bir kere progesteron, östrojen gibi iki ayrı hormonu periyodik dönemlerinde yumurtlayarak, periyot görerek geçirmek zorundalar. Bitmedi. Kadınlar hamilelik gibi bir süreci bizim neslimizi sürdürme görevi kadınlarda olduğu için sabırla ve bir sürü hormonal iniş çıkışta, gidiş gelişte sürdürmek zorundalar. Dolayısıyla kadınlar bu konuda çok daha hazırlar. Ayrıca kadınlar annelik gibi, çocuk yetiştirmek gibi, hem annelik yapıp hem bugünlerde bu devirde olduğu gibi çalışmak gibi, hem sosyal yaşama uyumak gibi çok farklı stresler konusunda çok daha fazla ders alarak hayatta kalıyorlar.
Çok yönlü. Tabii.
Bu nedenle zaten bütün coğrafyalarda, bütün ülkelerde kadınlar erkeklerden uzun yaşıyor. Bunun birinci nedeni kadınların stres konusunda sünger değil, teflon olmalarıdır. Stres değil, teflon olmaları. Bu cümlenin altını çizin.
Evet.
Kadın teflondur. Kadına kolay kolay stres yapışmaz.
Ne demektir bu? Yapışmaz.
Erkek içine çeker stresi. Çünkü hazır değildir. Sünger gibi çeker, şişer.
Evet.
Dolayısıyla erkek ömrünün daha kısa olması, daha çok kalp damar hastalığı, daha çok tansiyon yüksekliği, daha çok problem, bu tip problemler erkeklerde oluyor ve erkek ömrü dünyanın her ülkesinde kısa.
Hocam beynimiz yaşlandıkça küçülür mü? Bu küçülme nasıl önlenebilir? Ve beynimiz için kim dost, kim düşman?
Beynimiz yaşlandıkça küçülür. Yani beyin yaşlanmadan bütün organlar nasibini alır, beyin de nasibini alır. Ama bu nasibi nasıl yavaşlatabileceğimizi bilirsek o küçülme sürecini de yavaşlatabiliriz. Hatta bir miktar durdurabiliriz bile diyebilirim. Bunun adı yeni bir kavram. Nöroplastisite. Yani beyin de plastik bir yapıyla daha güçlü ve daha kuvvetli halde tutulabiliyor. Örneğin düzenli egzersiz yaparsanız kaslardan çıkan irisin diye bir protein beyninizdeki Beyin hücrelerini geliştiren nörotropik bir faktörü aktive ederek nöronlarınızın daha güçlü, daha genç, daha sağlam ve daha çok bağlantılı halde kalmasını sağlıyor. Yani sizin elinizde bu. Daha çok okuyarak, daha çok yazarak, daha çok egzersiz yaparak, daha çok öğrenerek, daha çok problem çözerek, daha çok beyinsel faaliyetlerinizi aktive ederek ve yeni faaliyetleri beyni öğrenmeye zorlayarak beyninizi küçülmesini yavaşlattığınız gibi küçülme sürecine giren bir beynin marifetlerini de daha çok büyütebilirsiniz. Eskiden bu kadar kocaman telefonlarımız vardı ama o telefonlar fotoğraf çekmiyordu. Resim, videoları yoktu. Müzik dinleyemiyorduk. Şimdi şu kadarcık telefonla müzik dinliyoruz, fotoğraf çekiyoruz, konuşuyoruz.
Dünya sığıyor içine.
İnanılmaz marifetler var. İşte küçülen bir beyne de siz inanılmaz marifetler kazandırabilirsiniz. Bu sizin elinizde.
Çok güzel örneklendirdiniz.